Merhaba sevgili dostlarım. Artık klasikleşen her ay yaptığımız engelli raporuyla alınabilen en pahalı araçlar videosuna hoş geldiniz. Şubat ayı itibariyle ÖTV muafiyetli olarak alabileceğiniz ÖTV muafiyeti üst sınırı olan 450.000 TL'ye en yakın otomobiller bunlar. Renault Megane Sedan Joy 1.3 C segmenti sedan kasa otomobil, otomatik vitesli. 140 beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi 5.5 litre. Otomobilin normal liste satış fiyatı 441.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 245.000 TL'ye denk geliyor. Toyota Corolla Vision 1.5 Multidrive S. C segmenti sedan kasa otomobil, otomatik vitesli. 125 beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi ise 5.8 litre. Aracın normal liste satış fiyatı 399.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 235.000 TL. Hyundai Kona Style 1.0 B segmenti SUV otomobil, otomatik vitesli. 120 beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi 5.4 litre. Aracın normal liste satış fiyatı 449.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 249.000 TL. Nissan Micra Visia 1.0 CVT B segmenti hatchback kasa otomobil, otomatik vitesli. 92 beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi 5 litre. Normal liste satış fiyatı 402.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 224.000 TL. Opel Corsa Edition 1.2 B segmenti hatchback kasa otomobil, otomatik vitesli. 100 beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi 4.5 litre. Otomobilin normal liste satış fiyatı 447.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 249.000 TL. Peugeot 208 Prime 1.2 PureTech B segmenti hatchback kasa otomobil, otomatik vitesli. 100 beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi 4.5 litre. Aracın normal liste satış fiyatı 445.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 246.000 TL'ye denk geliyor.
Seat Ibiza Style 1.0 Eco B segmenti hatchback kasa otomobil, otomatik vitesli. 110 beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi 4.9 litre. Otomobilin normal liste satış fiyatı 447.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 249.000 TL. Suzuki Swift GLX Premium B segmenti hatchback kasa otomobil, otomatik vitesli. 82 beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi 4.2 litre. Otomobilin normal liste satış fiyatı 403.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 224.000 TL. Ford EcoSport Style 1.0 B segmenti SUV kasa otomobil, otomatik vitesli. 125 beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi 6.1 litre. Otomobilin normal liste satış fiyatı 450.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 250.000 TL. Hyundai Bayon Style 1.0 B segmenti SUV otomobil, otomatik vitesli. 100 beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi 6.9 litre. Otomobilin normal liste satış fiyatı 439.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 244.000 TL. Nissan Juke Tekna 1.0 B segmenti SUV otomobil, manuel vitesli. 115 beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi 5.3 litre. Aracın normal liste satış fiyatı 450.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 250.000 TL'ye denk geliyor. Citroen C-Elysée Shine 1.5 B segmenti sedan kasa otomobil, manuel vitesli ve dizel yakıtlı. 100 beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi 4.1 litre. Aracın normal liste satış fiyatı 397.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 234.000 TL. Ford Focus Trend X 1.5 C segmenti sedan kasa otomobil, manuel vitesli. 123 beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi 6.2 litre. Aracın normal liste satış fiyatı 426.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 237.000 TL.
Hyundai Elantra Style 1.6 C segmenti sedan kasa otomobil, manuel vitesli. 123 beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi 7.3 litre. Aracın normal liste satış fiyatı 397.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 234.000 TL. Dacia Lodgy Ambiance 1.5 C segmenti MPV kasa otomobil, otomatik vitesli, dizel yakıtlı bir araç. 95 beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi 4.3 litre. Aracın normal liste satış fiyatı 444.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 247.000 TL. Fiat 500L Cross 1.4 Fire B segmenti MPV kasa otomobil, manuel vitesli bir araç. 95 beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi 6.3 litre. Aracın normal liste satış fiyatı 434.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 242.000 TL. Fiat 500C Dolce Vita 1.0 Hibrit A segmenti kabrio otomobil, otomatik vitesli, hibrit yakıtlı bir araç. 70 beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi 4.1 litre. Aracın normal liste satış fiyatı 399.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 235.000 TL. Opel Crossland Essential 1.2 B segmenti SUV otomobil, manuel vitesli bir araç. 130 beygir gücünde motoru bulunuyor aracın. Ortalama yakıt tüketimi 4.9 litre. Otomobilin normal liste satış fiyatı 401.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 236.000 TL'ye denk geliyor.